Pamuk şekeri mıncıklama anneciğim, işte aldım mis gibi ye. Hadi gel. Hadi eve gidelim artık. Hadi. Ay! Yağmur. Pamuk şekerin. Ay! Kum oldu hep. E, yiyemeyeceksin gerçekten. Ne yapacağız şimdi ya? Kızım. Kızım bu çamur oldu. Anneciğim bırak. Anneciğim bu çamur olmuş, bırak. Kızım ver. Kızım. Kızım ama hep bak çamur. Çamur anneciğim, çamur yere düştü, alınmaz.
Tamam.
Tamam hadi gidelim, bunu çöpe atalım. Anneciğim çöp o tarafta değil. Ver onu bana. Sakın yemeye çalışma, ver. Aa anneciğim. Sen neden böyle yapıyorsun? Bir daha sana pamuk helva, ay pamuk şeker almayacağım.
Tamam. Ama ben hayatımda yemedim.
Ben de yemedim hayatımda. Ne yapacağız şimdi? Bu sefer gidip gerçekten çöpe atalım bunu, tamam mı?
Tamam.